Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bir farklı örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Modelimin ilmek kurulum sayısı çift olaraktan, yani 2, 4, 6, 8, 10, 12 şeklinde taktıktan sonra modelimizin kurulumuna geçelim. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra 2 tane ilmeğimi ters ördüm. Bu şekilde kenar ilmeğimden sonra 2 ilmeğimi ters ördüm. 2 ilmeğimi düz ördüm. Tekrar 2 ilmeğimi ters, tekrar 2 ilmeğimi düz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz, tekrar 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz şeklinde ördüm ve kenar ilmeğim örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra burada 2 düzüm var. Birini ördüm. Tekrar bir tane arttırma işlemi yaptım ve tekrar düz ördüm. 2 tane ilmeğimi ters ördüm. Ve burada 2 düz ilmeğimi normal 2 düz örüyorum. Bu aralarda bir ikili düzümün arasında bir arttırma yapacağım. Birinde yapmayacağım. Tekrar 2 tersimi ördüm. Tekrar 2 düzüme geldim. Bak, ilkinde yaptım, ikincide yapmadım. 2 düzümde. Üçüncü iki düzümde bir ördüm, bir arttırma işlemi yaptım. Tekrar bir düz ördüm. Tekrar 2 ters. Yine düz ilmeğime geldim ve düz ördüm. Çünkü burada arttırma yapmış olduğum için bir düzümüzde arttırıyoruz, bir düzümüzde arttırmıyoruz. Tekrar 2 ters ilmeğim ve tekrar 2 düz ilmeğime geldim. Birinciyi ördüm, bir doladım ve tekrar düz ördüm ve kenar ilmeğim. Bu şekilde tekrar göstereyim. İlk düz ilmeğimin arasında bir arttırma yaptım. 2 ters, 2 düzümde yapmadım. Tekrar 2 ters ve tekrar diğer iki düzümün arasında yaptım. Yani birinde yaptım, birinde yapmadım, birinde yaptım, birinde yapmadım. Düzlerimde tekrar bu şekilde. Hemen örgümün arka yüzüne geldim. Örgümün arka yüzünde kenar ilmeğimi aldım ve burada ters olan ilmeklerimi bu şekilde ters örüyorum. Arttırmış olduğum ilmeğimi de ters ördüm. Tekrar 2 düz, 2 ters, yine aynı şekilde devam ediyoruz ve iki ilmeğimizin arasında arttırma yapmış ilmeğimizi de ters örüyoruz. Bu şekilde devam edelim sıra sonuna kadar. Ve son ters ilmeklerimi ördüm ve kenar ilmeğim. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Bu şekilde kenar ilmeğimi aldıktan sonra yine 3 ilmeğimi düz, 2 ilmeğimi ters. Ben 8 tane, yani şu şekilde buradan arttırdım. 1, 2, 3, 4, 8 tane ilmeklerimizi göründüğü şekilde ördüm. Tekrardan modelimizi kaydırma işlemi yapacağız. Sizin tercihinize kalmış. İster 8 yapın, ister 5, ister 10 yapın. Sizin tercihinize kalmış. Bu şekilde örelim. Yani 8 sıra ilmeklerimizi göründüğü şekilde örüyoruz. Arttırmış olduğum ilmeklerimi 3 düz, 2 ters. Diğer 2 düzümü örüyorum. 2 tersimi örüyorum. Yine arttırmış olduğum yere geldim. 3 düzümü örüyorum. Ve örgümün arka yüzünde yine ilmeklerimizi göründüğü şekilde örelim. Örgümüzün ön yüzünde de bu şekilde ben bakın şöyle arttırmış olduğum yerden 1, 2, 3 ve 4. 4 sıra daha örüp geleceğim. Ben 8 sırada bir yaptım. Sizin tercihinize kalmış. Hemen örüp geliyorum. Ve gördüğünüz şekilde bu şekilde ördüm. Hemen şimdi modelimi kaydırma işlemi yapacağım. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonraki bir düz ilmeğimi ördüm. Ve burada bu arttırmış olduğum ilmeğimi bırakıyorum. Tekrar diğer düz ilmeğimi örüyorum. 2 ters ilmeğimi ördüm. Ve şimdi kaydırma işlemiyle buraya yapmamıştım. Buraya bir düz örüyorum. Bir arttırıyorum ve tekrar bir düz örüyorum. Yine iki ters ilmeğimi ve burada bir düz ilmeğimi örüyorum. Ortadaki arttırmış olduğum ilmeğimi bırakıyorum. Tekrar bir düzümü, iki ters, bir düz, bir arttır, tekrar bir düz, tekrar iki ters, yine bir düz, arttırmış olduğum ilmeğimi bırakıyorum. Bir düz ilmeğimi, tekrar kenar ilmeğim ve tekrar örgümün arka yüzüne geldim. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi aldım.
Gördüğünüz gibi bırakmış olduğum ilmeğimi bıraktım. Tekrar 2 düz ve arttırmış olduğum yere geldim. 3 ters. Yani örgümüzün yine aynı şekilde arka yüzünde göründüğü gibi örüyoruz. Az önce de söylediğim gibi sizin tercihinize kalmış. İster 5 sırada, ister 10 sırada, ister 8 sıra ördükten sonra bu şekilde de yine aynı şekilde 8 sıra örüyoruz ve hemen şöyle ben şurayı göstereyim. Bakın bu şekilde ilmeklerimizi açıyoruz. Tekrar yine 8 sıra ördükten sonra yine aynı şekilde ortadaki ilmeğimizi bırakıyoruz ve burası 8 sıra olduğu için buranın diğer ilk yaptığımız ilmeğimizin üzerine yapıyoruz. Hemen şöyle ben modelimin büyük halini göstereyim. Daha iyi anlatırım. Bakın şu şekilde ilk yaptıklarım gördüğünüz gibi ve tekrar ikinciyi 8 sırada bir bu şekilde devam ettim. Şöyle ve burası da modelimin arka yüzü ve burası da ön yüzü. Çok zevkli örmesi ve çok da güzel. Şöyle bırakayım daha net gösterebilmek için. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.